Hazreti Ali'den Öğütler. kırk dokuzuncu Öğüt. Birisi hakkında söylenen sözleri muhâkeme ediniz. İşittikleriniz o kişiye yakışmıyorsa, o sözün doğruluğuna inanmayınız. Hazreti Ali Efendimizin bu sözü çok yerindedir. Şimdi kalkarsın herkese yardım edersin, sonra biri kalkar der benim tarafımı tut, öbürü der bana yardım et. Ama sen doğru bildiğini yaparsın. Fakat karşı tarafın istedikleri olmadı mı, onun ağzından beklemediğin kötü sözler duyarsın, hatta iftiralara da maruz kalırsın. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz, bu iftiraları duyan, işiten kişilere sesleniyor: Böyle sözleri duyduğunuz zaman, bu sözleri muhâkeme ediniz, bu sözlerin aslı var mıdır yok mudur diye düşününüz. Birdenbire tek tarafı dinlemeyin, eğer tek tarafı dinlerseniz, siz de onlardan aşağı değilsinizdir demek istiyor. Aklı selim bir kişi, bu gibi konuşmaları, iftiraları dinlemez, bu iftiralı konuşmaları ancak aynı cinsten olanlar dinler. Hiç düşünmeden taşınmadan onlar da katılır iftira atanlara. Sonra muhâkeme karşılıklı olur. İftira atanla, iftira atılan kişiyi alırsın karşına, ikisini de dinlersin, bu böyle diyor bunun aslı var mıdır diye sorarsın. O zaman kimin doğru, kimin yanlış olduğunu anlarsın. Muhâkeme böyle yapılır, peşin hüküm vermek doğru değildir. Hazreti Süleyman'a bir sivrisinek, rüzgarı şikayet ediyor, Süleyman ona rüzgar gelmeden ben seni dinlemem diyor, bu akşam parmağımda misafir kal, yarın olunca rüzgara söyleriz, o da gelir mahkemenizi yaparız diyor. Sivrisinek de o gece Süleyman'ın parmağında konaklıyor. Şafak doğunca Hazreti Süleyman uyanıyor ve rüzgara sesleniyor, ey İsrafil yetiş, senin hakkında şikayet var diyor. Rüzgar başlıyor esmeye, fakat eserken sivrisineği de Süleyman'ın parmağından uçurup kaçırıyor. Süleyman sivrisineğe dönüp, dur diyor nereye kaçıyorsun, bak hasmın geldi. Sivrisinek, onun bulunduğu yerde ben duramam diye cevap veriyor. Süleyman, şimdi anlaşıldı diyor, demek ki sen durduğun yerde etrafına zarar veriyorsun, iğneni sokuyorsun, rüzgar da seni olduğun yerden uçuruyor, izin vermiyor iğneni batırasın. Yani sivrisineği tek başına dinlemiyor, bekliyor ki hasmı gelsin. Meğerse sivrisineğin şikayeti, o nereye konarsa, rüzgar onu oradan uçurup kaçırıyormuş, bundan şikayet ediyormuş. Süleyman'a gelmiş ki, rüzgara desin onu uçurmasın, o da rahatça istediğini yapsın. Yani Hazreti Ali Efendimizin söylediği sözler çok yerindedir.
Biri bir şey söyler ama körü körüne dinlemezsin, muhakeme edersin. Ben bu kişiden bugüne kadar böyle bir şey duymadım, bir şey de görmedim. Senin bu sözlerine nasıl güveneyim de kabul edeyim dersin ve doğru olan neyse onu yaparsın. Aklı selim bir insana yakışan da budur. Mesnevi. Süleyman dedi ki, ey güzel sesli, Tanrı emrini candan dinlemek gerek. Tanrı bana, ey adalet sahibi, hasmı da hazır olmadıkça kimsenin şikayetini dinleme. İki hasım da hazır olmazsa, hakim hak hangisindedir bilemez. Birisi yalnız gelse de yüzlerce şikayette bulunsa, yüzlerce feryat etse bile sakın ha sakın, hasmı olmadıkça sözünü kabul etme dedi. Ben fermandan yüz çeviremem. Hadi git, hasmını al, öyle gel. Mevlana Celaleddin Rumi. Mesnevi Cilt üç, dört bin altı yüz kırk yedi, dört bin altı yüz elli, Veled Çelebi İzbudak tercümesi. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.